Ben Safiye Bayat, otuz dört yaşındayım. İki çocuk annesi, Kastamonu Bozkurtlu bir ev hanımıyım. on beş Temmuz gecesi ben bir arkadaşımla alışverişten gelmiştim. Eşimin misafiri vardı. Onu bırakmak için o Sancaktepe'ye yol aldı. Çocuklarım da babaannelerine indiler. Ben de gayri ihtiyari televizyonu açtım. Televizyonda işte askerler tanklarla Boğaziçi Köprüsü'nü kapattı diye bir yazı görüyorum. Sonra ben hazırlandım. Çantamı, kimliğimi, içine birkaç ilaç, yara bandı aldım. Yola koyuldum. Buradan aşağı Güzeltepe'de oturduğum için Çengelköy'e yürüdüm. Sok, yani sokak lambalarının baş yani sokak lambalarının dışında başka hiçbir ışık yok, renk yok. Normalde Çengelköy cıvıl cıvıl, rengarenk bir yerdir. Ee, sol taraftan ilerledim. Benzin istasyonu kapalı, restoranlar kapalı. Söylene söylene gidiyorum ya, kimse kalmadı mı diyorum. Bu insanlara ne oldu bir gecede diyorum. Yani hani tamam askerler kapattı acaba diyorum. Herkes sığınaklara mı indi? Yani aklımdan yani türlü türlü düşünceler geçiyor. İnanılmayacak şekilde bir düşünceler oluşmaya başladı bende. Neyse ilerliyorum söylene söylene işte. Kimse kalmadı mı? Hiç kimse yok mu? Beylerbeyi'ne ilerlediğimde üç dört tane bir erkek çocuklara rast geldim. Abla gitme dediler. İlerisi tehlikeli. Dedim nasıl bir tehlike? Allah Allah. Dedim tehlike varsa demek ki önemli bir hal söz konusu. Ben yine ilerledim. Tam sapağa geldim Boğaziçi Köprü yoluna. Altunizade Kadıköy yönünden de yani normalde arabaların ileriye gittiği ama onların ters indiği bir itfaiye aracı. Işıkları yanmıyor. Çok yavaş yavaş da geliyorlar. Arkası hınca hınç asker dolu. Bana bakıyorlar. Tabii ben söyleniyorum. Bir tanesinin böyle bana el salladığını gördüm. Ondan sonra sanırım Beylerbeyi'ni kapatmak için iniyorlardı demek ki. Sonra ben normalde insanların kullanmadığı köprünün arabayla çıkış yoluna yürüdüm. Solda Türk polisini gördüm. İsmini sonradan bildiğim ve tanıdığım İstanbul İl Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan beyefendi de vardı. Ben geçmek istiyorum. Benim sormam gerek diyorum. Yani bunlar burayı nasıl kapatır? Bu askerler kim? Benim Boğaziçi Köprümü neden kapatırlar diye serzenişte bulunuyorum. Çok ısrar ediyorum tabii. En sonunda Mustafa Çalışkan geçsin dedi böyle hüzünlü bir şekilde ama gitmemem gerektiğini çok kez ikaz ettiler. İlerledim ben bayağı. Ee, yanımda bir polis kulübesi var sanırım. Oraya kadar gittim ben bayağı ileriye gittim.
Ee, sürekli bana gelme diyorlar, ateş açıyorlar. Ben dedim korkmuyorum sizden. Sizin burada ne işiniz var? Tankların burada ne işi var? Siz kimsiniz diyorum ben. Neden bu köprüyü kapattınız diyorum. Sadece git. Burası artık tehlikeli. Evine git. Sürekli böyle tacizler, tehditler savuruyorlar. Aralarında tabii konuşmalar da olmuyor değil. Biri diyor işte içeriye alalım mı komutanım? Biri sıkalım mı? Ee, ben dedim ki korkmuyorum. Sizden korkmuyorum. Ben sizin alanınızı şu an ihlal etmedim. Size dokunmuyorum, bana dokunmayın diyorum. Komutan müsveddesi beni hırsla kendine çekti. Korkutmak ve sindirmek amaçlı yanağımın üzerinden havaya ateş açtı. Ateş parçalarının, kıvılcımlarının başörtümün üzerinden yüzüme döküldüğünü de hissettim. Gördüm yani. Dedim beni bununla korkutamazsın. Ben senden korkmuyorum. Yaptığınız çok yanlış. O ara Hazreti Hüseyin'in sözleri geldi aklıma. Ve çok yani çok da hoşuma gitti. İyi ki gitmişim diyorum zaten düşündükçe. Cihat diyor, zalimin karşısına çıkıp sen yanlış yapıyorsun diyebilmek. Tabii ben ilk oraya yürüyüşüm sırasında şunu da düşünüyorum. Hani bir erkek gitse kurşuna dizerlerdi. Emin olun dizerlerdi. Hani bir kadına dedim sadece hani sindirirler, korkuturlar. Bir kadına herhalde yapmazlar diye düşündüm ama hani ne olur da ne olmaz. Onu da düşünmüyor değilim. Hani korkusuzum, kaskatıyım, çok da sinirliyim. Yani öfkem, bugün on dokuzuncu gündeyiz sanırım. Yani öfkem gram azalmadı. Ee, sonra tabii benim silahtan da korkmadığımı anlayınca tanklardan ateş açıyor. Ben arkamı döndüm. Beni vuracaksan sırtımdan vur dedim. Ben senden korkmuyorum. Sonra beni çevirdi. Hırsla tuttu. Ben dedim ki buraya iki çocuğumu bırakıp geldim dedim. Senin bana yaptığına bak dedim. Bana hem silah doğrultuyorsun hem ateş ediyorsun dedim. Bunu yapmayın dedim. Bu yanlış dedim. Senin telefonun mu var dedi. Yani kolumu neredeyse koparırcasına elimden telefonu sol taraftaki beton bariyerlere, gişelerin olduğu beton bariyerler attım. Ben dedim elbet sizin teçhizatınız bitecek. Çok fazla taciz ve tahrik etmek istemedim. Çünkü gözlerindeki karanlığı görünce bunların e, yapabildiği kadar yapacaklarını anladım. Yani öldürebildikleri kadar insanı öldürecekler. Ama dedim hani içimden de diyorum bunlar yani ölmeyi bile göze alamazlar. Bunlar dedim teslim olurlar.
Yani çok acizdiler. İnanılmaz acizdiler ve acizlerin sergilediği her şeyi yaptılar. Ben telefonumu gittim sol taraftan aldım. Yine korkusuzca onun karşısına geçtim. Aynı şekilde dümdüz o bayrağı tutan iki kardeşimin yanına kadar geldim. Abla diyor, arkamdan da ateş sesleri geliyor tabii. Çünkü komutan, sözde komutan müsbeddesi. İşte hazırlanın, çömelin, ateş açmaya hazır olun falan. Arkamdan bir sürü kurşun yağıyor. Abla diyor, hemen bayrağın arkasına geç, seni görmesinler hani. Menzilden çık. Hayır dedim, ben böyle gideceğim. Polis panzerinin oraya kadar geldim, dua ediyorum, tekbirler getiriyorum. Allah'ım diyorum, sen diyorum milletimi, devletimi sen koru ya Rabbim. Sen bu mücadeleden bizi muzaffer çıkar diye dua ediyorum. O kadar dua ediyorum ki bir baktım karşımdan millet geliyor. Aman Allah'ım, kıyamet gibi bir millet. Hem araba yolundan hem Altunizade Kadıköy yolundan. Dedim ki, durdurmaya çalışıyorum tabii oradaki kardeşlerimi. Lütfen diyorum gelmeyin. Bakın diyorum bana ateş açtılar. Bunlar öldürebildikleri kadar insanı öldürecek. Ne olur ileriye gitmeyin. Bir genç kardeşim dedi ki orada. Abla dedi kaçımızı öldürebilirler ya? Yüz mü iki yüz mü? En fazla o kadar ya. Biz bunlara kimseyi teslim etmeyiz. E tabii ben de onlar öyle söylediği zaman tabii duramıyorsun. Sonra ateş başladı. Nasıl ateş ediyorlar? Ateş sesleri o kadar o kadar çok ki yani. O kadar kurşun attılar ki. Yaralananlar, ölenler. Bu sefer kardeşlerimi kaldırmaya, yaralılarımızı kaldırmaya, çekmeye kenara, güvenli bir noktaya taşımaya. Birkaç tanesini panzere taşıdık. İşte orada tedavilerini bir doktor kardeşim, Allah ondan bin kere razı olsun. Lacivert üniformalarıyla, doktor üniformalarıyla gelmiş. Rabbim ondan bin kere, yüz bin kere razı olsun. Hem yaralıları tedavi etti. Yaralarını iyileştirdi, güvenli yere taşımaları konusunda yardımcı oldu. Tabii biz orada araç yok. Sadece demek ki kontrol olarak Avrupa yakasından gelen araçlar var tek tek. Onları durdurup yaralıları araçlara koyup gönderiyoruz hastanelere. Sonra İl Emniyet Müdürü beyaz bir aracın önüne çıktı. Ben de hemen arabanın önündeydim zaten. Şey yapıyorum, dua ediyorum ona. Ay umarım inşallah vurulmasın ay. Çünkü yukarıya çıktı. Birlik olmaya, birlikte hareket etmeye davet ediyor. Tabii o kadar güçlü sesler var ki işte herkes farklı bir ses. Çok fazla dinleyemedik. Dinleyemedik yani.
Siz nasıl vuruldunuz?
Ben sonrasında işte Yine ateşkes başladı. Öyle bir duruldu. Ateşkes oldu. Bir sessizlik oldu. Ben de panzerin arkasındaydım. İlerledim. Baktım yaralıları çekelim. Sonra yine bir ateş sesleri. Kurşunlar yağmaya başladı. Bir bayan dedi yaralandı. Hangi yaralı ilerideyse tabii onu almaya gitmek zorundayız. Öyle veya böyle oradan kurtarmak zorundayız. Çok fazla kurşun darbeleri gelmesin, isabet etmesin, ölmesin diye. Niyetimiz o. Ben ona giderken sağ bacağım diz altından vuruldum. Yere düştüm tabii. Bir kardeşime giderken. Ee, tabii çok acı şeyler. Etrafım kan gölü, bacağımdan akan kan durmuyor ve ateş, ateş hala devam ediyor. Silah sesleri hala devam ediyor. Bir genç kardeşim üstüme abandı. Abla ne olur ölme. Bekle ben seni kurtaracağım. Başka bir yerlerime kurşun değmesin diye. Bana öyle adeta bir siper oldu ki yani. Yanında çelek yelekler halt etmiş. Her şey halt etmiş yani. Bayağı bir bekledik. Birkaç dakika bekledik tabii biz yerde. Yaralı olarak. Baktım bacağımdan bayağı kanlar akıyor. Tam ortadaydım ben. Bayrağa yakındık, bayrağı tutanlara yakındık. Orada düşürüldüm, vuruldum. O çocuk sonra ateşkes olunca beni kenara çekti. İşte Avrupa yakasından gelen bir araca bindirdiler. Ataşehir'deki bir özel hastaneye getirildim ben. Orada tedavi altına alındım. Yani bu bir darbe değildi. Darbe diyorsunuz ama bu bir işgaldi. Buna asla darbe denmez. Bu bir işgaldi. Savunmasız, silahsız insana silah doğrultmak hiçbir savaş kanununda yok. Bu bir işgaldi. Benim Türk askerimin kılığına girmiş hırsızlar, öncelikle hırsızlar çünkü üniformaları çalmışlar, hırsızlar, katiller, hainler, vahşiler, acizler, Türk polisinin ne demek olduğunu biliyorlar. Türk askerinin ne demek olduğunu da biliyorlar. Vicdanlı, merhametli ve vicdan hürriyeti olanlar çünkü bunlar. Neyin arkasına saklanabiliriz? Neyi paravan kılabiliriz? Bunun arkasına sığındılar. Çünkü onlar acizdiler, çaresizdiler. Yapacakları tek şey böyle ucuz şeyler yapmak. Tabii vatan sevgisi imandandır diyor Allah Resulü. O aşkla çıkıyorsunuz. Bir iman kuvveti geliyor tabii damarınıza, bedeninize. Ben tüm kardeşlerimin, oraya çıkan tüm kardeşlerimin hepsi ölmeyen, hepsi gönül gazisi. Ölenlerin hepsi şehadet şerbetini içti. Allah makamlarını âlâ eylesin, şehadetlerini kabul etsin. Ama bu bir darbe değildi.
Bu bir işgaldi. Bu masuma yapılmış en büyük zulümdü. Çünkü bizim Türk askerimiz teröriste, silahsız teröriste daha, yani dahil, silah doğrultmayan, sorgulayan bir asker topluluğu, bir polis topluluğu benim milletimin güvenlik güçleri. Sen silahsıza, masuma silah doğrultuyorsun. Bazen dinliyorum televizyonda. Biz diyor terörist olduklarını zannettik. Yahu benim kadar mı aklınız yok? Devletimden binlerce kez, hele Recep Tayyip Erdoğan'dan binlerce kez Rabbim razı olsun. O sokağa çıkın demeseydi, hani biz azınlıklar evet çıktık onun öncesinde. Ama tabii o o kadar bize şevk ve aşk verdi ki işte Türk milletinin gücünü tüm dünya ve tüm İslam coğrafyasına da göstermiş olduk. Tüm dünyaya da göstermiş olduk. Bu zalimin masuma yapmış olduğu en büyük zulüm. Ama sonrası da masumun ve mazlumun zalime karşı en büyük zaferi. Bundan başka zafer yok.